Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar bu sıralar baktım. Şu ana kadar sıfır videolarımda sıfır like aldım. Şu zamana kadar. Yani dünden beri bir abone kazandım. O da kardeşim abone oldu. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız bakın. on abone için gelmesini istiyorsanız yapacağınızı bilirsiniz. Like atıp kanala abone olun. O benim o benim işime gelir. Bana çok büyük iyilik yapmış oluyorsunuz. Hatta
Hi, stranger. I heard you just arrived here.
bu ne oğlum ya? Metro çık. Arkadaşlar Minecraft serisi gelebilir. Minecraft ya ya Metro Royale kimdir ha? Metro Royale yok yok. Ben Arap Arap. O bir dakika ne diyorum? Girelim arkadaşlar, gelin. Arkadaşlar face gelme video gelmesi için en az eski kanalımdaki gibi on altı abone olması lazım arkadaşlar. En az on altı. altı kişi daha abone olsa zaten yeter. Bu arada nasıl? Devam edelim. Oğlum var ya. Burada en çok bot oynuyor diye biliyorum arkadaşlar. Heh be, sonunda girdi arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle devam edelim. Adamların anasını söveceğim. Hokus pokus bir iki üç. Anası.
Takipten çıkacağım arkadaşlar. Benim çok güzel. Bildiğim çok güzel bir yer var. Atla direkt ha. Bu arada size bir taktik söyleyeceğim. Eğer bakın böyle yana doğru bastırırsınız daha hızlı inersiniz. Bu hem P U B G'de geçerli hem de gerçek hayatta. Yaşasın. Ya şu büyük eve girmiyor ki. İkide bir buraya atlıyor. Göt korkusu benim karakterim. Benim karakterim kız da. Aa, Tommy. Bak Tommy ga, ga Tommy. Bak bu çok güzel arkadaşlar. Adama var ya bir vuruyor. Üf. Ben bu silah Scarlet ile birlikte seviyorum. Ama Scarlet dedim. Scarlet geldi. Bu arada
Help!
anan Tommy Gun'la ölmüşler adamlar. Bunu bunların nasıl bir beyni var? Uf, Tesla. Arkadaşlar benim okul arkadaşımda Tesla var. Orada. Oğlum ben leş almadan mı bitireceğim ya? Ananı sikeyim. Annesini bacısını siktim. Orospunun çocuğu. Abi ne? Abi o adam hile. Şuradaki pislik herifin de orada orospu çocuğu. Annesini bacısını siktim. Ben şimdi senin ananı yatağa yatıp sikeyim. Evet. Aha arkada.
Evet.
Awesome.
O adam hileydi arkadaşlar. Tek kurşunla öldürmesi imkansız o piçi. Beni. Bak buradan ne ses geliyor biliyor musun? Ben orospu çocuğuyum demiyorum diye ses geliyor arkadaşlar. Ben orospu çocuğuyum diye ses geliyor. Bak bak piç. Piçin evladı, hile bu adam abi ya. Annesini yatağa yatırıp sikti. Annesi üzerinde tepinsin. O piçin anca annesi üzerinde tepinsin. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum. Arkadaşlar yönlendirdim hesabıma. Abi onlar hile. Onlar hile abi. Adamın orada beni vurması imkansız. Amına koydum, bir saat girmedi. Arkadaşlar sizin için birinciliği oynayacağım.
Good luck, mates.
En azından ikinci.
I won my last match.
Sen bak kazanırsın ya. Sen ne zaman kazandık ki yarra? Benden hep kill çaldı arkadaşlar. Bir tane orospu çocuğu var. Hep killimi çalıyordu. Amına koyayım. Böyle yana doğru gitsin. Bak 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 bak. Bakın. Şuradaki elindeki o ışık çıkartan şey var ya, onu bile yapmış.
La bir silah. Ha, ok verdik. Kabilelerle savaşacağız ya. Hı? Diyecek ben de. Diyeceğim. Ortaya da yeni kelime çıkacak. Şuradan ben Scarlet'i alayım. Hop. Arkadaşlar buradan orospu çocukları diyor. Amına kodum Scarlet'i niye bırakıyorum piç. Piç. Şey geldi, Scarlet'i bırakıyor arkadaşlar. Arkadaşlar acilen birkaç kişi vurmamız lazım yoksa bokuyorum. Ya bir siktir git orospunun lordu. Dur amına kodum, amına kodum. Dur annesini yatağa yatırıp siktim dur. Annen üzerinde tepiniyordu. Bana şey yapamadım. Hilecilerle niye oynuyorum ben ki yani? Ben niye hilecilerle oynuyorum abi ya? Ben niye hilecilerle oynuyorum? Hile yapacaksanız yapma abi. P U B G'de sizi banlasın. Bak bak amına evladım. Oraya gelmezsem orospuyum. Ülkemizi buradan çıkarttık arkadaşlar. Siyah.
Bak orospunun doğurdu. Orospu ne yapıyor? Ne vuruyor? Üç kafadan geçti.
Awesome.
Vurma. Aa. Az mermim var. Vur. Vur. Yok mermi. Yok mermi. Mermi yok. Mermi yok. Mermi ver. Amına koyayım. Piç. Anneni yatağa yatırıp sikiyorum ben burada. Hileci piç. Hileci amın evladı. Vurma, anneni sikerim. Anneni yatağa yatırıp sikeyim, tamam mı? Anneni avratlarını sikeyim. O güzel anneni var ya, o güzel anneni yatağa yatırıp sikeyim. Senin yüzünden var ya. Salı, sarı dolar yersen var ya. Arkadaşlar ben niye hileci diyorum o adama? Çünkü ben gördüm bir kere. O adamın ismini tanıyorum. Piç. Bizim mahallede oturuyor. Bana düşman amına koydum. Evet. O hep hile geçiyorum diye şey yapıyordu, hava atıyordu. Hileye geçip beni öldürdü. Arkadaşlar rütbeli değil de rütbesiz gireceğim. En azından doğru düzgün bir oynayayım. on dört dakika olmuş. Bu sefer birinciliğe oynayacağım. Hadi be amına koyayım. Az önce yirmi kişi giriyordu am amık evlatları. yirmi kişi giriyordu. Götleri yemiyor arkadaşlar ya.
Yok. Burada üç tane üç dört silahımız var. Arkadaşlar benim önceki silahımda Q B Z, Scarlet'in M dört yüz on altının, Emger'ın, ee, başka bir tane tabancanın kostümü vardı arkadaşlar. Oyun başladı. Uhuhuhuhu. Lan amına kodumun adamı. Sen öl. Tek kişi giriyorum. Çünkü orospu çocuklarından öldüremiyorum arkadaşlar. Benim takımlar orospu çocuğu gibi olduğu için öldüremiyorum. Came came came. Arkadaşlar böyle yan yan düşün, daha hızlı düşersiniz. Onu daha az önce söyledim ya, gerizekalı. Diyelim siktir git. Ben yan yan düşmeyeceğim belki. Amına koydum bunları değil mi? Bu yan yan düşmeyle ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Ya böyle geldim amına s**eyim arkadaşlar. Şunu ben bir alayım. Ananızı ağlatayım. Bana ne? Uzaklaşıp. Aa. Amına koydum. Bu ya, bu bot da arkadaşlar, bu kolay da ama. Ya niye bot geliyor amına koyayım? Bir daha bot gelsin var ya am bir daha bot gelirse var ya. Oyun oyuna şikayet et.
Önce biraz gülecek, kalbimi saçacak. Bu orospun, bu amcık, am piç piç orospu, annesini bacısını siktim. Kendi küçük dudağın söyledi şarkımızı. Kendi küçük dudağın söyledi şarkımızı. Falan falan. Ben neyim lan böyle? Gelin lan. Hepiniz eş. Siz hepiniz. Adam buradaydı arkadaşlar. Amına kodum botu burada durmuş. Evet, bu adamı öldürdüm. Amına kodum botu böyle duruyormuş. Bot mu bilmiyorum artık amına koyayım. Mal gibi duruyormuş. Öyle şey öldürdüm ama. P U B G'de Türkçe şarkı çalıyor. Ne tuhaf amına koyayım. Eskiden Kürtçe şarkılar çalıyordu. Şimdi Türkçe mi oldu? Kendi küçük dudağın söyledi şarkımı. Abi şu dur. Kendi küçük dudağın kendi küçük dudağın söyledi şarkı. M dördü niye kullanmıyorum ya?
Aseleci oldun. Kahpe evlatlarını öldürerek aseleci oldun. Helal olsun. Emir. Emir senin ben yapacağım siz. Aman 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 aman. Sen küçük dudağın. Merminiz geliyor. Abi kimse yok ki. Ben hangi şerefsizleri öldüreyim? Pardon arkadaşlar, ben kimi öldüreyim? Kendi küçük. Kendi küçük. Bak. Bak bu gerçek arkadaşlar. Kafadan yedi. Çekil oldu. Onunla bitirirsek çok iyi. Nerede? Nerede? Ona karar verdim arkadaşlar. Kendi küçük dudağın ve bir tane enerji içeceği içelim. Abi öyle bir bak bu taraf. Ben bu tarafa gideceğim. Tam da buradan. Buradan gideceğim ben şuradan. Şimdi şuraya bir tane koyayım. Kendi küçük dudağın.
on eleme yaptık arkadaşlar. on elemeden sonra gerisi kolaydı. on kişi eledin. El, eleyip bir daha az eleyici olmak var ya. Canım. Bakıyorum arkadaşlar da kimse yok. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu videolar için emek veriyorum, birinci olmak yok. Size taktikler söylüyorum mesela. Paraşüt taktiği. Bir de biliyor musunuz arkadaşlar, ama P U B G'ye yeni başladıysanız bu düğmeleri ekleyin. Eğer telefonunuz bakın bunları şey yapamıyorsa, uyumlu değilse gidin telefonunuzu değiştirin. En kötü telefonu aldınız. Kendi küçük dudağın söyle. Bak bak.
İşte bu kadar. İşte bu kadar kolaydı.
We are number one.
İşte bu kadar kolaydı. on bir kişi öldürmüş. Kendi küçük duran. Şuradan mesela A V M çıkarsa var ya. Allah'tan A M R çıktı. A V M değil A M R. Aradaki farka bak amına koyayım. A M R'yi çok kullanmıyorum. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Bugün yine video gelecek sizin için arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.